Arkadaşlar herkese selam. Yeni bir Call of Duty Mobile oyun videosuna hoş geldiniz. Yani oyun sesini kıstım. Benim sesim daha net gelsin diye. Bu kim ya? Cedric. Yok aga, tek gireceğim. bir vs bir olarak giriyorum. Battle yapacağız. Bakalım bizi neler bekliyor. Neler yapacağız? Neler ede- edebileceğiz. Şimdi oyun sesini kıstım da ses kasamıyorum. Ses kasamadığım gibi de ses kasamadığım gibi de çok konuşuyorum. Çok konuşunca da konsant e, şey olamıyorum. Oyuna yoğunlaşamıyorum. Bakalım nasıl olacak. Yani arkadaşlar e, yine konuşacağım ama çok az konuşacağım. Çünkü sadece oyuna yoğunlaşacağım. Bakalım ne olacak, ne bitecek. Bir de şu oyun kasması olmasa çok iyi olacak. Oyun sesi de çok kısık ya.
Welcome to Battle Royale. The match is about to start.
Olmazsa oyun sesini biraz açalım ya.
Time for the mission. Get ready.
Aga burası karışır. Atış yeri karışır şimdi. Ben de hariç bir iki kişi daha gelir. Yani gelen olursa hiç hiç bulaşmayacağım. Direkt loot'uma bakacağım. Oh. Hemen ilk şeyde mavi. Mavi kırklık geldi. Güzel. Güzel de elime çiçon verdin. Evet. Adamın biri kaçtı galiba. Helikopteri alıp gittiğine göre burası bayağı bir karışacak.
Anlaşılan. Vallahi adamlar burada ha.
First blood.
Benim elimde de adam gibi silah yok. Zombi saldı. Hı, gördüm seni. Lan saçmalığa bak lan. Tam zombi zombinin şeyinde patlattık. Nasıl oldu bu iş? Bir de çiğ şoma susturucu da takmışız. Bir iğrenç bir şey olmuş. Neyse. İlk elin günahı olmaz derler. Bu mavi çiğ çom şeytan çipi. Evet, ikinci maçımıza bakalım. İşte sağlam silah bulamadığım zaman, yani iner inmez saçma sapan bir silah denk gelirse elime, yani, e, o elde ben biterim. Yani görüldüğü gibi ilk ölen, ilk ölenlerin arasında ben olurum. Ha, elimde çiçom değil de M dört olsaydı ben onu bitirmiştim. Yani, e, ben ölmüş değil, o ölmüş olurdu. Ben devam ediyor olurdum. Ama işte maalesef.
Güle güle artıkçı. Seni
Welcome to Battle Royale. The match is about to start.
seni o oyunda göreceğiz.
Time for the mission. Get ready.
Yine aynı yerden başladı. Yine aynı yere atlayacağız. Yine karışacak atış yeri. Ya da bir delik yapıp Countdown'a mı gitsek? Countdown'a gidelim. Countdown da karışır ama. Bak bu iki taraf karışık. Direkt ortaya gireceğim şu hangarlara. Nesin? A K yüz on yedi. Ah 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 A K yüz on yedi, A K yüz on yedi. Of, kırklık geldi. Adam var. Adam var, adam var, adam var. A S M on elindeki. Tamam. Lan bot galiba ya. Aynen bot. Merhaba, selamünaleyküm. Merhaba bakayım şu elindekilerini. Bak bir kişi daha var. Allah Allah. O arkadaş nerede şimdi? Ayak sesi duyduk.
Bir yerde çatışma var da ben sesleri tam alamıyorum bak. Şunu ben bir alayım abi. Şunu da bir basayım. Durum nedir ne değildir. Çek şunu. At bunu. Çek bunu. O, o adam nereye gitti ya?
Chip terminal is almost ready.
Evet. Atlasaydın ya, niye gittin?
The safe zone is collapsing.
Ama burada bir tane daha adam var idi. Yani o ayak sesi orada çıktı.
Airdrop has been delivered.
Ondan sonra kayboldu bak. Adam bir anda kayboldu. Onu geçtik. Bu tarafta da varmış demek ki. Buradaki de helikopter aldı, çak, aldı gitti. Ama Allah'tan iki tane helikopter var burada. Şimdi o tarafa bakacağım ama büyük ihtimalle adam o tarafı almıştır. Allah Allah. İstemediğim kadar. Üçüncü üç yelek seviye. Ha maşallah. Bu ne abicim? Mavi şarjörler bilmem neler. Bu ne? Şu namluyu al. Şimdi şurada bir sağlık şeyi gördüm. Ona bakmam lazım. Bu ne? Al susturucuyu da. Bak M dört var. Gel. Gel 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 gel. Af yok gel.
Yani M dört mü M dört mü A yüz on yedi mi derseniz M dört. Ama maşallah ikinci mavi şarjörü buldum. iki, dört tane mavi şarjör buldum. Dur gerizekalı. Sağlığa bakacaktım burada. Heh. Adrenalin çıkmadı lan. Adrenalin çıksaydı iyi olurdu. Var mı bir artık? Ha? Bir artık, bir, bir de adrenalin. Şurada sağlık paketi var, ona bakacağım.
Airdrop has been delivered.
Buraya kutu koymuşlar. Bu ne? S G bilmem nesi. Burada da bir şey yok. Alan çok çabuk geliyorsun alan. Bu kadar çabuk gelme. Al şu M yirmi biri.
Half of the players are eliminated.
Arkadaş ne ara kırk dokuz kişi kaldı. Burada bir kişi <laughs> bir kişiyi öldürmüş. Başka bir şey de yapamamış. Şu ne? Yok değil. Bir artık ver lan. Artık istiyorum senden. Oyun bir kasma lan, bir kasma. Bu ne? Her tarafa M yirmi bir koymuşsunuz.
Airdrop has been delivered.
Ha, burada bir kişi daha gitmiş. Adrenalin ver.
E aga ben kaçarım buradan. Artık yok. Veyahut da buralara bakmış mı? Bakmamış. Vay arkadaş ne kadar çok M yirmi bir bulduk ya. Atlayan bir tane mi var? Vah vah vah. Rezilliğe bak. Helikopter. Heli heli heli. Heli heli heli. Atış yerinde aslında yükseltme var. Atış yerine doğru gideyim. Toslayacağım sandım bir ara.
Skill chip ready for upgrade. Chip terminal is almost ready.
Atlayan bulmam lazım benim az bir tane daha. Güvenli bölge on saniye sonra dağılacak. beş saniye.
The safe zone is collapsing.
Ben gireyim de öyle dağıl. Ne taraf falan? Farm, terminal, standoff, nükleer. Aslında standoff'un oraya bak drop düşmüş. Aga şimdi drop'a giderim. Oğlum bu Luna'yı niye sonradan çıkarttınız karşıma? Ver şu egzotiği. Şöyle şöyle bir dur. Şu susturucuyu at.
Ya arkadaş bir yürü git. Can basmadım daha. Manyak gibi üstüme üstüme geliyorsunuz. dört x'i gerek yok, istemiyorum. Bir tane adrenalin var yine ya. Ay Allah iyiliğini versin. Aga. Alanı buraya verdi maalesef. Biz de helikopterle buraya. Hay Allah cezanı versin senin helikopter. Tam yerinde patladın. Benim tüm her şeyimi mahvettin ha. Ne yapalım? Biz de artık dolanacağız. Buralarda olacağız. Ne yapalım? Ses kasamıyorum. Kasamıyorum, kasamıyorum. Artık var mı? Artık var, artık var. Duydum, sesi duydum.
Chip terminal is almost ready. The safe zone is collapsing. Airdrop has been delivered.
Bot musun sen? Tamam, bir tane adrenalin. Çok güzel. Bir tane daha adrenalin geldi. Yukarıya çıkmam lazım benim. Tepelere çıkmam lazım.
Şu arkadan gelmesinler de. Yemin ederim mahvolurum. Evet. Neredesin? Bak bir kişi de buradan.
Chip terminal is almost ready.
Hmm, sen de aldım. Şimdi sizin o tarafa bakacağım da.
The safe zone is collapsing.
Ama benim korkum şu arka ya. Bu arkadan gelmesinler de. Kalkıp ölmeyelim.
Down to the last five players.
Son dört kişi. Ah, alanda iyice küçülttü, bana verdi alanda. Üç kişi. Buradan gelme şansları yok.
Chip terminal is almost ready.
Oo, son iki kişi.
Only two players left. Almost there. The safe zone is collapsing.
Son bir kişi. E bu arkadaş nerede? Büyük ihtimalle benim altımda bak bu. Ne götünüz tövbe estağfurullah ya. Kendi kendimizi öl öldüreceğiz ya.
Chip terminal is almost ready.
Gel. Gel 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 gel.
The safe zone is collapsing.
Gel. Öyle alırım. yirmi iki canla. Şuna adam yirmi iki can bıraktı lan. Yemin ederim. Son anda. Adamın elinde de ne vardı? A kırk yedi mi? A yüz on yedi mi? A kırk yedi vardı galiba. Güzel güzel. Çok güzel bir winle oyunu aldık. sekiz leş. Yeter bana. Zaten her şeyim tamdı. sekiz leş yeter de artar. Kalkıp on beş yirmi kill almak marifet değil. Oyunu taktiksel, mantıksal oynamak önemli. Evet arkadaşlar, bir Call of Duty Mobile oyun videosunun sonuna gelmiş bulunmaktayız. Beni seyrettiğiniz, izlediğiniz için teşekkür ederim. Abone abone olmayı, beğenmeyi unutmayın. Abone olun, beğenin, takipte kalın.
Daha halen istek gönderiyorlar. Gelmiyorum arkadaşım, gelmiyorum. Ben ben tek ben tek takılıyorum. Gelmem size. Uğraştırmayın beni. Arkadaşlar Allah'a emanetsiniz. Seviliyorsunuz. Hayırlı günler hepinize.